Herkese merhaba. Gecikmeli Temmuz ayı videosuyla karşınızdayım. Çok yoğundum, kusura bakmayın. Birkaç gün gecikmeli gelmiş oldu video. Ama önemli günler zaten 6'sı 9'u civarlarında başladığı için de aslında çok bir şey kaçırmadınız. Ay genelinde enteresan hareketler var. Ayı başlangıcından önce Haziran ayını biraz sert kapattık. Zorlayıcı bazı açılar vardı. Bu açıların etkileşimleriyle karşı karşıya kaldık. Çok mu zor bana kalırsa? Evet, yani Uranüs'ün, Mars'ın, Satürn'ün etkileşimleri biraz böyle zorlayan, beklenmedik değişim süreçlerini çok anlatır. Özellikle Uranüs özgürlüğü çok fazla temsil eden ve isyanları anlatan, özgürleşmeyi anlatan, baş kaldırmayı anlatan bir planet. Mars'la etkileşime geldiği zaman tabii ki orada bir harekete geçme, gaza gelme, artık işte bulunduğu yerden dışarıya çıkma güdüsü gibi temaların ön plana geldiğini görüyoruz tabii ki. Bu alanlarda biraz böyle zorlayıcı bir haftadan bahsediliyordu. Yalnız benim öngörülerime göre her ne kadar zorlayıcı bazı etkileşimler olsa da çok sert bir pozisyona gidilmeyeceği yönündeydi. Çok büyük depremler beklendi ve bunlar da yine gerçekleşmedi. Ama bu konuyla ilgili bir öngörüde bulunmadım. Bazı açılar evet depremleri çok tetikliyor. Özellikle Uranüs'ün Satürn'le olan etkileşimleri, sarsıntıları tabii ki anlatıyor. Ama şunu unutmayın, yani random bir şekilde tarihlere bakılmış 10 gün öncesine 10 gün sonrasına hepsinde deprem oldu. Denk gelmiş özellikle tutulma zamanlarını vesairelerde. O yüzden çok anlamlı bir farklılık yok zaten. Tabii ki 4 şiddetinde 5 şiddetinde bazı depremler oldu ama çok büyük depremlerden bahsediliyordu. 7-8 şiddetinde Türkiye'de. Böyle bir şey de yine tabii ki gerçekleşmedi. Gerçekleşmemesine <laughs> tabii ki sevindik. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bazıları gerçekten çok felaket tellalı gibi korkutucu düzeyde bilgiler veriyorlar. Hani %100 gerçekleşecekmiş gibi. Bu biraz üzücü. Tabii ki uyarıda, tabii ki uyaracağız, tabii ki konuşacak, tabii ki söyleyecek, tabii ki öngörecek. Tabii ki diyecek ki ya olabilir ama hani dikkat edelim. Hani biraz daha bunu kontrollü anlatmak gerekiyor bazı noktalarda ama neyse. Bu ayın döngüsüne geldik. Bugün ayın 4'ü. Önemli bir günlerden bir tanesi. 6'sı gecesi, 5'i gecesi, yani 6'nın saat 1 saat 40, 1 saat 30 dakikalarında Sirius'la Güneş'in aynı derecede, aynı dakikada kavuşumunu görürüz. Her yıl gerçekleşiyor bu olay. Yani böyle çok sanki yepyeni, işte hiç gerçekleşmeyen bir olaymış gibi konuşmaya gerek yok bunu. Önemli etkileşimler. Sirius'u severiz. Sirius bizim için Jüpiter kıvamında, Mars kıvamında, ikisini böyle combine ettiğiniz zaman yoğun bir etkileşim var. Tabii Güneş de tam o alanda beraber olmaları. Niyetlere uyumlanmak, adalet, denge, isteklere uyumlanma, bolluk, bereket, harekete geçmek, ambitious derler. Yani biraz daha böyle nasıl diyor Türkler bilmiyorum. <laughs> Biraz daha hevesli, hırslı, hevesin ortaya çıkması, daha tutkulu olma temalarının biraz daha ön plana çıktığını görebiliriz bu süreç içerisinde. O yüzden kalpte geçen neyse onun gerçekleşme ihtimali, biraz daha o alanda ilerleme ihtimali çok vardır. Sirius aynı yıldızı aynı zamanda adaletle sembolize eder. Jüpiter adaletin de sembolüdür aynı zamanda. Adaletli davranmakla bağlantılıdır. Zeus'un etkileşimleri işte buradan gelmektedir. Orada adil olmak, adaletli davranmak önemlidir. Ve burada adil davranan, adaletli davranan insanların, kartlarını açık oynayan insanların kazanacağı, manipülasyon ve böyle oyunlar, gölgeler yaratmaya çalışan insanların da o gölgelerde boğulacağı bir dönem aslına bakarsanız. Bu yüzden 5'i gecesine, yani birden sonra artık, yani 5'i 12 döndü 6'sı oldu ya, 6'nın ilk saatleri bir saat, yani saat 01 26 040, yani o dönemler tam Sirius Güneş kavuşumunun tam derecesinde olduğu. Ama siz daha zaten gecesinde, 5'i gecesinde meditasyonlarınızı yapabilirsiniz, esmalarınızı okuyabilirsiniz. Anil Can Official sayfasında okumanız gereken şeyleri verdim. Onları kullanabilirsiniz. Niyet için çok önemli şeylerden bir tanesi. Genel olarak arkasından Yengeç Burcu'nda bir yeni ay geliyor. Bu yeni aylar, yeni başlangıçlar her zaman anlatır diyoruz. Yengeç Burcu'ndaki yeni ay bizim için çok daha değerli. Çünkü ay kendi konumunda bulunduğu bir yerde yeni başlangıçları, döngüleri, yeni niyetleri çok fazlasıyla anlatıyor. Her ay bir yeni ayımız, bir dolunayımız var zaten. Bu yeni ay iyicil bir yeni ay. İyiliklere, niyetlere odaklanmak için çok önemli. 6'sında da niyetlerle ilgili bir gün var. 9'da da böyle bir gün var. Bunların ikisini kombine edip aslında bu yoğun enerjiyi iyi bir şekilde kanalize etmek, kurban psikolojisinden çıkmak, fazla duygusal davranmamak, fazla koruyucu, aileci davranmamakta da fayda var. Biraz daha objektif olmak, sorunları kavgayla değil de daha objektif olarak tarafsız bir şekilde çözmeye odaklanmak bizim için çok fazla önemlidir. Kendimizi onurlandırmak, sevgiyi hissetmek, sevgiye yoğunlaşmak, sevgi eksikliğiyle, değersizlikle ilgili konuların çalışılması, bilinçaltı ile ilgili konular için son derece önemli bir gece olacak. O dönem içerisinde zaten Instagram'da yine büyük ritüeli veriyor olacağım. Orada da katılıp yapabilirsiniz. Ücretsiz zaten. Herkes faydalanabilir. Bunlar en güzel şeylerden bir tanesi, çok böyle inanmanız gerekmiyor. Adetlerle ilgili sorular var veya toplu meditasyonlar veya toplu ritüeller, esmalar iyi midir kötü müdür diye bir soru var. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani Herkes zaten bir. Eğer sen toplu meditasyon yapılması yasaktır, enerjini bozar dersen zaten insanları ötekileştirirsiniz. Bari bu alanda insanları ötekileştirmeyin. Yoga ve meditasyon eşittir union, bir olmak, tek olmak. Zaten tekten geldin, hiçlikten geldin. Tekrardan orada hiçlikte olmak. Zaten sen hiçliğe gidip her şeyle bir olduğun zaman her şeyle bağlantılısın. Yani sokaktaki tecavüzcü adam da senin bir parçan. Kutsal dünyanın en özel insanı da senin bir parçan. Gökteki yıldızlar da senin parçan. Akarsular da senin parçan. Bunların hepsi doğa döngüsünde devamlı dönüşümlü olarak kullanılan bir süreçte. Öldün, toprağa gittin, minerallere, proteinlere dönüştün, böcekler seni yedi, böcekleri onlar yedi, oradan onu yedi, tekrardan hücreye dönüştün vesaire. Bunların hepsi bir döngü. Ve biz burada bütün dünyayla, bütün evrenle, bütün yaratılışla biriz. Ve siz bu birlik bilincini ben işte niyeti kötü olan ya da enerjisi düşük olan biriyle toplu bir esma okuyorum ve bu yüzden düşeceğim diyorsanız çok komik bir sistem yaratıyorsunuz ki Hindistan'da gidip yaşamış, yoga ve meditasyon hocası olmuş, mantralar üzerine yoğun çalışmış, Vaşista'daki evde kalmış vesaire bir insan olarak da konuşuyorum. Kendim de icazetlerimde, ağır riyazatlarında da yaptım, yattım, kalktım, yani bir sürü şey yapmış olarak konuşuyorum. Hepsinde toplu bir bilinç vardır, toplu bir zikir vardır, toplu olmak vardır. Neden? Çünkü bir enerjiyi tek başınıza yaymakla toplum olarak aynı şeye odaklanmanız arasında çok büyük bir kolektif bilinç anlamında fark vardır. Bu yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Esmalarda herhangi bir zarar yok. Bazıları da ikinci soru da şu. Bu arada bunu yanıtlamış olayım. Hem video açısından da size yararlı olur. İşte Ya Rezzak esmasını çekersen işte borçlanırsın. Herkes senden bereket ister. Bereketi veren Allah'tır. İşte sen de bereketi veren Allah gibi olursun sıfatı ve düşüncesi. Çok yanlıştır. Böyle bir durum söz konusu değildir. Sen zaten Ya Rezzak esmasını çekerken Ya Rezzak'ın bolluk bereket frekansına uyumlanıyorsun. Uyumlanıyorsun zaten, niyet etmiyorsun. Bu yüzden de bereket ya da senden para isteyen insanları hayatına çekmezsin. Tam tersi berekete, abundance'a odaklanırsın. Abundance'a odaklanmış bir beyin ve zihin, bolluk ve berekete uyumlanmış bir zihin ancak bolluk ve bereketle eşleşebilir. Zihnin paterni neyse bilinç dışında onunla eşleşebilirsiniz. Yani siz Ya Rezzak esması okuduğunuzda kimse gelip sizden bu anlamda gelip para istemez. Denk gelebilir tabii, bu ayrı bir konu. Veya Kahhar esmasını okuyorsunuz. Kötülük için, birinin defi için veya işte hakkı olmadığı halde kötülük yapmaya çalışıyorsunuz. Bu kötü bir enerji, bu negatif enerji. Yani spiritüalizm noktası bunu çok keskin bir bıçaktır ve bunu çok iyi bilir. Bu yüzden sen aslında hakkın olmadığı için halde hakkın olmayan bir şey için bu çalışmaları yaparsan, mesela kahhar okursan zaten o bıçak sana dönüp vuracak yani. Bu başka bir konu. Ama sen tecavüze uğradın, hakkın yendi, gerçekten yendi. Gerçekten yendiğinden %100 emin olmalısın.
Vesaire bunlar oldu. O zaman okuyabilirsin. Burada bir sıkıntı yok. Allah bana bu sıfatı vermiş, bu gücü vermiş, bu maneviyatı vermiş, bu esmayı vermiş. Doğru adımlarda kullanırsam herhangi bir sıkıntı yok. Aynı şekilde Ya Vedud esması da mesela, değil mi? Sevginin var olması bu dünyada Vedud esmasıyla beraber. İslamik kaynaklarda. Tamam, o zaman <laughs> ben Ya Vedud esmasını okuduğum zaman sadece sevgi yayabilirim. Sevgi yayarsam sadece sevgi frekansıyla aynı uyuma uyumlanmış olan insanları hayatıma çekebilirim. Bitmiştir yani. Dışarıdan inek gibi başkalarından sevgi sağmak zorunda kalmam. Ben kendim center olurum ve bağlanır, uyumlanırım. Ve benim gibi uyumlanmış olan insanlarla benim beynim match olur. Bu kadar basit. Bunu bu kadar komplike edenlerden lütfen uzak durun. Yani bu kadar zor bir şey değil. Herkes dua edebilir. Meditasyonları yapabilir. Yapmanızda hiçbir zarar yok. Ha, bilmediğiniz cin peri isimleri vardır. Garip garip işte yok bibere bilmem ne oku, yok kıla işte şunu oku, yakmak vardır. Onlar büyü zaten. Büyü başka bir konu. <laughs> Bu o sehirdir yani. Sihirdir Arapçada işte. O başka bir şey. O başka bir konu. Orada evet yapmamalısınız ama esmaları çalışırken herhangi bir sıkıntı yok. Ayetlerde de çalışırken bazı kurallar gerekiyor. Esmalarda yok. Bilginiz olsun. Böyle bir bilgi vermiş olalım. Bu noktada arkasından 11'inde Merkür'ün Yengeç Burcu'na girdiğini görüyoruz. Venüs yine Başak Burcu'na geliyor 21'inde. Özellikle yine Güneş 22'sinde Aslan Burcu'na geçiyor. Arkasından 23'ünde bir Kova dolunayı var. Bu da önemli etkileşimler, kolektif bilinçler, bilgi, bilginin akması, yeni farkındalıklar, ilaçlar, virüsler, bunlarla ilgili bazı şeylerin ortaya çıkması, aşıyla ilgili yeni kararlar, işte aşıyla ilgili birçok konunun temasının ön plana çıkıyor olması, doğal bağışıklığın çok daha kuvvetli olduğunun konuşulması gibi temalarında ortamına gelecek. Şimdi bazı sorular var. İşte Anıl Bey, ben aşı olayım mı olmayayım? Ben kimseye aşı ol ya da olma diyemem. Ben tıp doktoru değilim. Kendim Covid geçirdim. Bu yüzden benim keyfim yerinde. Bir kere geçirdiğim için ikinciye de geçirmekle ilgili çok büyük bir sıkıntım olmayacağını da biliyorum. Tabii ki ben grip geçirdim bile hastanelik oluyorum yani normalde. Covid'de de alışı geçire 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 en güzel bağışıklık kazanmak geçirmektir. Arada grip <laughs> olmaktır. Siz vitaminlerinizi doğru alıp doktorunuzu kontrol ediyorsunuz. Bağışıklığınız yeteri kadar kuvvetliyse şey yapın. C vitaminini gerçekten yüksek doz alın. Genel anlamda sadece Covid olsun olmasın. Yüksek doz C vitamini oksidatif stresi azaltır, iyileşmeyi hızlandırır, gençleşmeyi sağlar, enerjiyi yükseltir. İmmün hücrelerini, immün cevabına iyi gelir. Vücudu yıkar, temizler yani ve oksidatif stresten. Alerjileri azaltır vesaire vesaire, binlerce kaynakta şey var yani bunu immünoloji dersi görmüş olan biri olarak. İmmünolojim A bu arada benim. A plus almışım. 100 almışım yani öyle düşünün. <laughs> Bu alanda bunu tavsiye edebilirim. Doktorlarınızı dinleyin. Üçüncü doz aşı olayı çok enteresan. Bunu çok mantıklı ben anneme bulmadım. İstemedim de. İki doz Sinovac oldu. Yok üçüncü dozda mRNA olacakmış da falan da dedim yani hayır. Yeter yani iki doz aşı daha yeni oldu. Bir ay oldu, 1,5 ay oldu. Şimdi bir de üçüncü doz olsun yani kusura bakmayın yani birazcık bana bazı şeyler bu konuda sıkıntılı geliyor. mRNA mı oldunuz iki doz? Tamam işte yani. Sinovac mı oldunuz iki doz? Tamam işte. Yani bu kadar da değil. Delta versiyonu arkadaşım kaptı benim. Ben iki gün beraberdi kapalı ortamda çok uzun vakit geçirdik. Ben hala negatifim yani. Bugün de test edildi. Geçen haftalarda da test edildi. Hiçbir semptomum yok. Olsa da çok fark etmez zaten yani bir şekilde hızlı bir şekilde atlatırız. Ama şu anda kuluçka sürelerine bakıldı. Herhangi bir sıkıntı yok. Tabii ki ben tek başına bir örnek olamam. Topluma bakmak lazım ama bağışıklığı kuvvetli tutmak önemlidir. Hepimiz Covid olacağız. Hepimiz grip gibi bunu yakalanacağız. Siz influenza yakalanmayan insan sayısı yok neredeyse. Yani 80 milyon Türkiye'ye bakarsan en az 50-60 milyon herhalde bu zamana kadar influenza virüsü almıştır. Almak zorundayız. Önemli olan bağışıklığımız. Özellikle bu dönemde Venüs'ün Başak Burcu'na geçiyor olması zaten biraz daha bu konularda dikkatleri de anlatıyor olacak aslına bakarsanız. İşte Kova Burcu'ndaki Dolunay'ın etkileşimleri de çok fazlasıyla bu alanda çalışıyor olacak. Kendinizi çok böyle zorlamamak, strese sokmamak bu ay genelinde çok önemli. Enerjileri biraz daha dengelemek için çok önemli. 23'ünde tekrardan zaten bir ritüel veriyor olacağız. Bu ritüeli çalışıyor olacağız. Ritüeller bu alanda çok değerli ve önemli oluyor olacak. Merkür sonra 27'sinde tekrardan Aslan Burcu'na geçtiğini görüyoruz. Bu güzel bir hareket. Yine yani küçük planetler Merkür gibi, Venüs gibi, Mars gibi planetleri çok fazla biliyorsunuz. Ben anlatmıyorum. Biraz daha içsel çalışan, toplumda çok çalışmayan, haritaya göre çok farklılıklar yaratan planetler bunlar. Bir de progress haritada yani ilerletilmiş haritada yıl yöneticiniz ne, ne değil bunları da bilmiyoruz yani. Bu yüzden de hani genel burç yorumları bile birçok açıdan bence sıkıntılı bu noktalarda. Bu yüzden kendinize benim yükselenim bu, işte atıyorum kısmet varmış ben kısmetli olacağım gibi düz mantık kurmamanız lazım. Bilinç dışı kötüyse, para evi kötüyse, kariyer evi orada sıkıntılıysa, asalet düşük bir haritaysa siz ne kadar benefik haritada açı alırsanız alın onu kullanamazsınız yani. Veya çok iyi açılar olur, çok sert bir açı gelir, orada sert çalışabilir. Bunlara hep dikkat etmek gerekiyor. Yıl yöneticilerine, zaman yöneticilerine bakarak da. Sonra en önemli şeylerden bir tanesi Jüpiter'in tekrardan Kova burcuna doğru geri hareketini yapıyor olması. Dolunay geliyor, arkasından Jüpiter Kova burcu 28'inde geliyor. 28 Aralık'a kadar da bu alanda ilerliyor olacak.
Bitcoin'in haritalarına baktığımız zaman da Jüpiter ne zaman Balık burcuna geçti, o zaman bir çakılma meydana geldi. Ve tekrardan Bitcoin gibi, yani sadece Bitcoin dediğime bakmayın, bütün bu kripto paralar camiası ile ilgili 28 Temmuz'la 28 Aralık arasında böyle bir hareketlenmenin yoğun olacağını, tekrardan mesela Elon Musk'ın evet biz Tesla'ya artık tekrardan Bitcoin'le satıyoruz demesi, işte X bir Bitcoin'le ilgili şunu yapacağız demesi, işte birkaç bankanın Bitcoin'le ilgili olumlu konuşması, invest etmesi ya da birkaç yatırım firmasının dünya çapında ve Amerika'da özellikle daha pozitif bir cevap alması, bu mining işlerinin falan daha böyle başka ülkelere kayması ve gibi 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 bir sürü pozisyon olacak. Ama lütfen, yani hep söylüyorum, böyle ne olduğu belirsiz sıç coinlere girmeyin. Yani hani tabiri caizse böyle insanlar var yani, vallahi yazıyor, diyor ki işte şöyle bir coin aldım, hayatımda duymadım etmedim yani, Top 10'de 10 tane var işte. Bakın orada. Bence bunları da finans anlamında çok böyle yürekli değilseniz, bilmiyorsanız, iyi bir adamla, danışmanla çalışmıyorsanız çok da girmeyin bu işlere. Çünkü çok spekülatif. Yani bir anda bam yükselip bam bir anda iniyor. Hani burada kalp dayanmayabilir. Bu yüzden bu alana dikkat etmeniz lazım. Daha stabil kazançlar istiyorsanız altına dönebilirsiniz. Altında yükseliş, dolarda bir kısım düşüş bekliyorum haritalara göre. Bunlar tabii ki mecburen söylüyoruz, finansal bir danışmanlık vesaire şey değil yani. O yüzden kendinize göre kararlarınızı alabilirsiniz. Jüpiter ama Kova burcuna geldiği zaman teknolojinin tekrardan yükselmesi, teknolojik paraların, kripto paraların tekrardan gündeme gelmesi, sağlık firmaları ile ilgili enteresan gelişmeler, aşı ile ilgili yeni varyasyonlar, yeni gelişmeler, tek dozlu aşıların gelişmeleri gibi yani enteresan şeylerin geleceğini göreceğiz. Jüpiter orada adaleti sağlayacağı için bazı firmaların maskesinin, sağlıkla ilgili maskelerinde düşeceğini görüyor olacağız bu alanda. Teknoloji firmalarının da, yani bunlar Bill Gates'in vesairenin bir sürü teoriler var değil mi? Yani bunların olması. İşte en son yapılan 2-3 tane gazete haberine göre Danimarka'da ve İngiltere'de bilim adamları Covid virüsünün bir design, tasarım olduğunu, kendi kendine gelişmediğini, onun peptitlerine ve protein yapısında bazı değişik, amino asit yapısında bazı değişikliklerin olduğunu söylemişler falan, böyle bir haberler okudum. %100 doğru mudur bilmiyorum ama işte bazı şeyleri artık netleşme döngüsüne doğru ilerlediğini görüyoruz. Bireysel hayatlarımızda Jüpiter'in Kova burcunda tabii ki çok rahat etmediğini biliyoruz ama Oğlak burcuna göre çok daha rahat bir konumda, daha toplumsal konulara yönelmek, kendi iyiliğini düşündüğü halde başkasının iyiliğini de düşünme teması bu alanda çok iyi çalışacak. Bu evrende, yani Jüpiter Kova burcu döngüsünde ben kendi iyiliğimi düşündüğüm kadar orayı da düşünüyorum'a girerseniz o zaman pozitif etkiler ve güzel gelişmelerle karşı karşıya kalırız. Tam tersi ben kendimi Rabbena hep bana, bana ne kimseden derseniz orada kayıp var. Yani bir kaşık kendi tabağınıza koyuyorsanız bir kaşık da karşı tarafı koymaya çalışmaya çalışırsanız bu alanda size kazandıracaktır. İlişkilerle ilgili genel anlamda Ayın 14'ü, 15'i, 17'si ve 18'i dönemleri bir takım zorlayıcı, huzursuz açılar olabilir. 21'i ile özellikle ay sonuna kadarki süreçte de aşırı derecede detaycılık, huzursuzluk, mükemmelliyetçilik, o Venüs'ün de Başak Burcu'na geçmesiyle beraber biraz daha böyle bir hassasiyet sanki kazanıyor olacak. Başak orada aşkta çok titizdir, çok detaylıdır, detaycıdır. Yakalanırsınız aldatanlar, yalan söyleyenler, bilginiz olsun. Merkür'ün de Balık burcunda, Yengeç burcunda geçeceğini görürsek o 11 ile 27'si arasında söylemlerde hassasiyet, daha korumacı, daha kollayıcı. Güneş de yeni ay da orada. Arkasından yeni ayın evrelerinin etkileşimleri, tabii güneşin de orada oluşu falan filan, bunların hepsi biraz daha böyle bir şey yapacak. Yoracak gibi duruyor. O yüzden çok fazla böyle koruyucu olmamakta fayda var ya da çok fazla böyle melankolik davranmamakta fayda var. Genel olarak ekonomik anlamda bence 21'inden sonrası daha dikkatli olunması gerektiği gibi yeni fırsatların da gelmesini çok anlatıyor. 23'ü, 24'ü, 25'i gibi durumlarda yeni işlerle ilgili konuların gündeme gelmesi, işlerin bitmesi, işlerle ilgili sonuçların alınması. Ben emek ettim, karşılık bekledim, artık alıp alamayacağımı öğrendim. Davam var, alıp alamayacağımı öğrendim. İşim var, başvuru yaptım, alıp alamayacağımı öğrendim gibi temaların ön plana çıkmasını da görüyor olacağız bu dönem içerisinde. Dolunay zamanı biraz daha duyguların da yoğunlaşacağı bir süreçte. En son yaptığımız dolunay çalışmalarıyla beraber birçok insan aslında dolunay zamanı çok güzel ve keyifli geçtiğini anlattı. Zihin çok fazla negatifte kalırsa zaten yaratabileceği tek şey budur. Planetlerin hepsi bizim için birer sembol. Bunu unutmayın. Bu sembollerin bir dili var. Siz bu dili sadece negatif tarafını ya da sorun tarafını okursanız sıkıntı yaşarsınız. Hep söylüyorum. Satürn olması gereken bir planet ve biz astrolojide malefik, yani kötücül olarak adlandırıyoruz. Bana göre değil. Satürn bence dünyanın en güzel planetlerinden bir tanesi. Satürn sizi zorladıkça, öğrettikçe inanılmaz. Yani sizi zorlayan, kastıran öğretmen ama karşılığında bir şey öğreten. Jüpiter'de aslında lay lay lam hoca. Evet, öğren kardeşim, olursa al, sınav sorularını da al. Hangisine daha çok öğreniyorsun? Seni zorlayan, sıkıştıran, değil mi? Ona göre çalışıyorsun, ediyorsun, ofluyorsun, pofluyorsun ama seni geliştiriyor. Diğeri lay lay lam. Yani hiçbir şey öğrenmedik kardeş. Geçtik işte sınıfı kafası, tamam mı? Bunlar çok önemli. Bu yüzden birçok seansımda da bunu görüyorum. İşte benim Merkür'üm işte geri harekette doğdum, benim hayatım hep kötü gidecek. Hayır. Böyle bir şey yok. Hayatınızdaki her şeyi değiştirebilirsiniz. Hiçbir şekilde kurban psikolojisinde kalmanıza gerek yok. Eğer, yani şunu da diyenler var. Bu da üçüncü <laughs> sorunun yanıtı olsun. Bunlara ayrı ayrı video çekecektim ama bu videoda tek başına olursa çok daha iyi olur benim için.
Bazı insanlar çıkıp açıklama yapıyor. Diyor ki haritaları değiştiremezsiniz, böyle geldi böyle gidecek. O zaman niye astroloji yapıyoruz? Biz niye o zaman seans yapıyoruz dediğimde de ben söylüyorum işte, uyarıyorum, uyarılarıma karşı dikkat edebilir, özgür irade var. Tamam, kaderi değiştirdin işte o zaman söyleyerek. Ya da kader kendisini mi gerçekleştiriyor? O zaman yapma, hiçbir şey söylemene gerek yok. Zaten sen söylesen de söylemesen de haritanın dışına çıkamayacak yani bu arkadaş. Öyle değil mi? O zaman çıkıyorsa, ben uyardığım halde çıkabiliyorsa o zaman bir şeyler değişebiliyor demektir. Sizin doğum haritanızı tabii ki bir çalışma yapıldığı zaman oraya bir anda Venüs doğmuyor yani. O neyse o. Ama eksikliğini gideriyorsunuz. Örnek olarak ben Hollanda'da yaşıyorum değil mi? Hollanda'nın özelliği nedir kardeşim? Burası bulutludur, yağmurludur. Okey. D vitamini için ne gereklidir? Güneşli hava. Okey. Yazın Türkiye nasıl? Bol güneşli. Değil mi? D vitaminleri fırlıyor yukarılara, çok güzel yükseliyor vesaire. Özellikle dışarı çıkıyorsak, güneşleniyorsak, doğru saatte doğru yerdeysek, sağlıklı besleniyorsak D vitamini bam yukarıdan. Özel bir şey yoksa. Ama Hollanda'da ben şunu biliyorum ki Hollanda'nın konu benim doğum haritam olsun. Hollanda'da yaşamak benim D vitaminini ve oksitosin seviyemi düşürecek. Tamam. Sıcaklık varsa oksitosin de artıyor. Şimdi oraya girmeyeyim. D vitamininden gidelim. Ve burada benim D vitaminlerimi güçlü, optimal seviyede tutabilmem için takviye almam gerekiyor. Aldığınız takviyeler, yaptığınız meditasyonlar, esmalar, yaptığınız özel çalışmalar, psikoterapiyle çalıştığınız alanlar vesaire vesaire gibi gider. Siz bunları kullanmaya başladığınız zaman siz biliyorsunuz ki Hollanda'da hava bulutlu, yağmurlu, kapalı, işte bir yeteri kadar D vitamini alıp ben o zaman sprey alacağım ya da hap alacağım. D vitaminini optimal seviyede tutacağım. Bu kadar. Aynı mantık. Neyim eksikse onun yerine koyabiliyorum. Venüs'ün enerjisi mi eksik koyuyorum. Merkür'ün enerjisi mi eksik koyuyorum. Bunun kombinesinde bir enerji mi eksik koyuyorum. Bunu tam sert, sert bir açıdan koyuyorum. Bunları hepsini yapabilirsiniz yani. Bunun hiçbir şekilde kurban olmak zorunda değilsiniz. Bunun binlerce örneği var. En büyük örneği benim para evim yani. <laughs> Biliyorsunuz benim para evim çalışmıyor. Yani kitapta da yazdım, yeni La Fortuna kitabımız da çıktı. 8. Baskıya gitti daha 3. gününden. Teşekkür ediyoruz herkese. Orada da anlattım yani. Daha önceki eğitimler, kalbin uyanışı eğitiminde, enerji merkezleri eğitiminde de anlattım. Haritaları da gösterdim patlata patlata. Bunların hepsini dönüştürdük, dönüştürebilirsiniz. Bu yaptığım genel yorumlar geneldir. Yükselen burcunuza göre dinleyip dinlememe temaları, <laughs> bunları birazcık haritaya göre bakmanızda fayda var. Biliyoruz, talep ediyorsunuz, yükseleninize göre öğrenmek istiyorsunuz ama yanlış bir şey. Bazen hani çok istiyorsunuz diye yapıyorum ama bence çok doğru değil. Bu yüzden bu videoda yapmıyorum.
Genel anlamda bu dediklerime dikkat edip siz kendi hayatınızı bazı konularda uyumlamalısınız. Eğer siz hala haritanıza bakıyorsanız geçmişinizde sıkılmışsınız demektir. Geçmişinize bakıyorsunuz demektir. Haritam bana ne getiriyor diyorsanız hala geçmişinize bakıyorsunuz demektir. Bunu unutmayın. Haritanız sizin geçmiş. 1990 yılında doğmuşsun, 85 yılında, 70 yılında doğmuşsun. 70 yılındaki izler hala sana aynı şeyi veriyorsa orada bir sende sıkıntı var, eksiklik var. O eksiklikleri gider. Giderdiği zaman hayatın değişecek zaten. Evet, genel anlamda Temmuz ayı böyle. Ben çok kötü bir ay görmüyorum açıkçası. Çok çok kötü konuşuluyor. Tabii ki siyasi anlama girmiyorum. Siyasi astrolojiye falan da bakmıyorum. Genel anlamda, bireysel anlamda hayatlarımız daha pozitif, daha rahat, daha iyi açıların da olduğunu görüyor olacağız. Dediğim konulara biraz dikkat etmekte fayda var. Tıbbi anlamda desteklerinizi doktorunuzu sorarak alınız. Psikoterapi anlamında bilmediğiniz böyle garip bilinçaltı uzmanı falan edalarından uzak durunuz. İyi bir psikoterapistle çalışın. Bu konuları çok zor bir konu psikoterapi. Ritüellerinizi yapın, esmalarınızı yapın. İçiniz rahat olsun. Salın arkadaşlar. Siz gerekeni yapın. Allah kerim. Merak etmeyin, hep beraber başarırız. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu video faydalı olmuştur sizlere. Bizleri takip edip işte kanalımıza üye olursanız seviniriz. Orada artışlar beni de biraz böyle bu kadar insan şimdi beni bekliyor, bir şey yapmam gerekiyor dedirtiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.